Arkadaşlar, ben Gali ve bugün
Öğleden sonra Tulumba'da göreceğiz artık.
İstanbul'da da yağıyor.
Minecraft oynayacağım.
Şiddetini biraz daha yitirecek ama yeni yıla karla mı gireceğiz, girmeyeceğiz mi konusu işte burada devreye girdi.
Yine bilinmeyen 5 şey. Yine bilinmeyen 5 şey yani.
Yani meteoroloji tahminlerine göre yarın, yani yılbaşına karlı bir İstanbul olacak.
Bilmediğiniz 5 şey.
Bu bir müjde mi? Artık bir uyarı mı? Bunu da dinleyicilerimize bırakalım.
Demin gösteriyordu yağıyordu İstanbul.
Şu anda Zincirlikuyu'da trafik durmuş noktası, durma noktasında bu bilgiyi verelim.
Başlayalım. Play Doms, Doms, Dom.
Yarın ve hafta sonuna kadar da meteoroloji kar yağışının devam edeceğini belirtiyor.
Don anasını satayım bildiğin lan.
Hafta sonuna kadar kar devam edecek diyelim.
Ana açılsana.
Sözü tekrar sana bırakalım Cem Öğretim.
Yanıt vermiyor. Açıldı, açıldı.
Teşekkür ediyoruz Göktuğ Argın'a ve yeri gelmişken hemen o notu da aktaralım.
Yanıt veriyor. Ama kendi oyun psikopata bağlı, neyse.
Önemli bir not: Cuma günü 2 Ocak Cuma günü Başbakan Davutoğlu'nun imzasıyla kamu çalışanları için tatil ilan edildi.
Oyuna başlamak için böyle bir yerde doğdum ben. Güzel bir yer.
Yani 1 Ocak Perşembe tatildi.
Neyse.
Cuma günü de eklenmesiyle kamu
Ben bir şey yapıp geliyorum. İki blok böyle şeyler cobblestone'lar koyarak yatağın oraya koyabilirsiniz bunu.
<laughs>
Tabii bunu herkes bilir.
Kar yağışına en çok sevinen çocuklar oldu.
İstediğiniz gibi şekilde yapabilirsiniz. Ben de kılıç var.
Kütahya ise yılın ilk karına hazırlıksız yakalandı.
Gördüğünüz gibi şekil diamond kılıç.
Kentte kar yağışı
O her taraf yağdı ya.
Game moddayım şu anda.
nedeniyle okullar bir gün süreyle tatil edildi.
Yaratım modundayım. Ve ben başka bir şey daha gösterip geliyorum.
Tatil haberini alan öğrenciler kar anı fotoğraf çekerek
Yani
Böyle bir yer yaptım.
ölümsüzleştirdi.
Neden? Çünkü buraya atlamak değil.
Sekban ailesinin gözüne gece boyunca sevinçten uyku girmedi.
Ben sana nasıl yaptığımı göstereceğim de şimdi ben tabletten çektiğim için bir tablet tutup bir tuşa basıp bir tuşu bilmem ne işte onlarla uğraşamayacağım.
Sabah olduğunda Ant annesinden küçük bir istekte bulundu. Canı mıhlama çekmişti. Kahvaltı sofrası hayli kalabalıktı.
Şimdi uğraşamayacağım.
mıhlama.
Hallederiz sonra.
Atilla Sekban da herkes gibi mutluydu.
Böyle bir şey yaparsanız kum koyarsanız
Tabii ki sizin de yardımlarınız önemli.
Ne olmuş cüceler?
alta meşale
O da katkınıza
Niye durulmuşlar?
gördüğünüz gibi böyle olur.
teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürü özellikle jandarma komutanım ve jandarma teşkilatına ediyorum.
Bu kaçıncı oldu? Üçüncü oldu.
Çok güzel, korkunç bir çalışma yaparak evladımı bize kavuşturdular.
Şimdi geceler uyumuyor biliyorsunuz zaten.
Baba Atilla Sekban oğlunun başına gelenlerle ilgili fazla ayrıntı vermek istemedi.
Şimdi bekleyin. Bir tane daha bulup geliyorum.
Ne oldu?
Raylarda takılmayı mı yaşıyorsunuz? Böyle bir şey yaparsanız yapabilirsiniz. Neyse şimdi buradan bir tane redstone torch alacağız.
Ne oldu?
Ve böyle bir şey hallederiz şimdi.
Otomobille kafa kafaya çarpıştı.
5'e bastık galiba. Aynen. 5'e bastık. Ve burada çalışıp gördüğünüz gibi bir şeyler oldu.
Feci kazada 6 kişi hayatını kaybetti.
Kırmızı şeyler filan falan filan internet.
Kaza Adana'nın İmamoğlu ilçesinde yaşandı.
Şimdi
Sabah saatleriydi. Anta çalışanlarını taşıyan otomobil Kozan'a doğru gidiyordu.
şövjina. Nasıl bir laf? Güzel mi? Şövjina ne demek ya?
Sürücü Emine Aydın bir anda direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Şövjina adlı bir şey söyledim. Neyse şimdi
Yoldan çıkan aracı karşı şeride geçti.
şov zamanı.
Adana yönüne ilerleyen otomobille kafa kafaya çarpıştı. Çarpma çok şiddetliydi.
O ne?
Her iki araç da hurda yığınına
Garip
Sarımsak ne güzel
döndü.
garip şeyler yapılıyor.
kokuyla çıkıyorsun be.
Bazen gitmiyor gördüğünüz gibi.
<laughs> Şeyin tepesine
Böyle bir
Kazada şerit değiştiren
çıkıyor.
şey güzel bir şey.
aracın çarptığı otomobildeki Şenay Fındık, Ayşegül Fındık, Mehmet Ali Fındık, kazaya neden olan aracın sürücüsü Emine Aydın ve yanındaki Sevilay Kahramansa kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybetti.
Bir tane daha göstereyim. Ölmek için sohbet açıp buraya T yazıp, yani buraya slash yazıp gördüğünüz gibi
Araçlarda sıkışan cansız bedenler itfaiye ekiplerince çıkartılabildi.
kill yazarak ölebilirsiniz. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Şöyle yapayım.
Kazada 3 kişi de yaralandı.
Kill. Ben dönüyorum.
Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Kill. Gördüğünüz gibi. Şimdi enter'a tıklayacağım, bakalım ne olacak. Öleceğim şimdi diyecektim de.
Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bir daha deneyeceğim. Game. Benim şeyim kapalı da.
Maskesi, kıyafeti, hareketleri tek bir şeyi andırıyor.
Aynen öyle.
Örümcek Adam İstanbul'da. Birazdan.
Örümcek adam mı? Şaka mısın?
İstanbul'da da bugün bir kaza oldu. Öyle bir kaza ki büyük bir felaketin eşiğinden dönüldü aslında. Kömür dağıtımı yapan bir kamyonun freni boşaldı ve araç hızlandıkça hızlandı.
O halledeceğim. Ama buraya ben yine slash yazıp
Sonunda durmak için sürücü ilginç bir yol denedi ve o anları da bir güvenlik kamerası kaydetti.
kill yazarsam, yani sonunda iki tane L var. Gördüğünüz gibi şöyle.
Giyiniyordum, tam çıkacaktım.
Enter tuşuna basarsam, yani enter tuşuna basarsam öleceğim.
Sesi duyunca deprem oluyor zannettim. Şehadet getirmeye başladım. Tam bu kapıya çıktım. Bu kapıdan çıkacaktım. Baktım sesler var. Bir baktım kamyon kapıyı bizim eve girmiş.
Gördüğünüz gibi garip bir yerde doğdum.
Kömür dağıtımı yapan kamyonun freni boşaldı.
Benim en sevdiğim yerim, yani evimde doğdum.
Yokuş aşağı kayan araç bir apartmana çarparak durabildi.
Güzel bir yer burası, benim evim. Güzel bir yer.
İki kişinin yaralandığı kazada evdekilerse şans eseri kurtuldu.
Devam edelim. Cobblestone'lardan yerim.
Ya tam adam kapıdan çıkacaktı. Araba girmiş.
Neyse.
Faciaya neden olabilecek o kaza Çağlayan Kumru Sokak'ta sabah saatlerinde meydana geldi. Yokuş dikti, kar nedeniyle de yerler ıslaktı.
Başta uyuyalım. Uyumayı da çift tıklayarak
Yardım için kömür dağıtımı yapan kamyonda 4 kişi vardı.
nasıl mı eğilir? Onu merak mı ediyorsunuz?
Araç aşağı ilerlerken bilinmeyen bir nedenle freni boşaldı.
Hemen hallederiz. Böyle hemen girelim.
Sürücü daha büyük bir felaketin önüne geçmek için apartmanı gözüne kestirdi ve direksiyonu oraya kırdı.
F5'e basalım. Böyle kendinizi göreceksiniz. Dur ben Steve'im.
Ya eve girdi. Yani benim eve girmesi önemli değil.
Bildiğiniz gibi.
Burada çoluk çocuk ölecek.
Dur siz nereden bileceğiniz salaklar.
Birisi ezilecek, ondan sonra başına gelen ağlayacak.
Bakın şimdi.
Başına gelmeyen unutacak.
Tipim nasıl? Güzel değil değil mi?
Yani yazık günah değil mi ya? Yaralı yok, çıksaydık öyle olacaktı.
Çünkü Steve'im anasını satayım.
Yani baksana şu araba, zaten araba bitmiş.
Şu tipe bak.
Burada arabayla şey dağıtmaya çıkmışlar.
Nasıl mı eğilir? Bunu göstermek çok kolay.
Yani herkes görevini yapsın arkadaşlar.
Çarpma o denli şiddetliydi ki duvar delindi. Kamyon neredeyse dairenin içine girdi.
Bakın.
O sırada evden çıkmaya hazırlanan Aybacı çifti yaşananlar karşısında şoka girdi.
Aa. Bak böyle eğilir.
Biz bu kapıyı kullanıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle eğilip çekiyorsunuz.
Apartmanın kapısı da var da bu kapıyı daha çok kullanıyoruz. Şok oldum, titremeye başladım.
Bunu yapmak için
Ben zaten Adapazarı depremini yaşadığım için deprem oluyor zannettim.
4 kişiden biri araç kayarken atlamayı başardı.
S H I F T yani ne olduğunu Shift ne işte ona basarak yapabilirsiniz.
Sürücü kazada yara almazken 2 kişi sıkıştıkları yerden güçlükle kurtarıldı. Sağlık ekiplerini bir süre apartman boşluğunda bekleyen yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Bu 5 oldu galiba. 4 oldu pardon. Cobblestone'ları şöyle koyarsak bir şey olmaz.
Kaza nedeniyle yere saçılan kömürler başka araca alınırken hasarlı kamyon çekiciyle olay yerinden götürüldü.
Ne yaptık? Neyse şimdi bir tane daha gösterip geliyorum.
İzin istemişti.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Uçak 6.16'da da radardan kaybolmuştu.
Hemen buraya redstone torch koyun. Hemen hallederiz. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler.
İlk iz 48 saat sonra bulundu.
İyi yayınlar, iyi oyunlar.
Deniz
Abone
Alçılıkta Yücelirken
yüzeyinde uçağın bir kapısını ve can yeleklerini tespit eden
olmayı unutmayın.
boşlukta
ekipler bölgeye
Hadi görüşürüz
bırakıyorsun böyle şey oluyor.
geldiklerinde
gençler.
İçimi
Abone
bagajlara ve 7 kişinin
hoş olur.
olmayı unutmayın.
cansız bedenlerine ulaştı.
Yorum atmayı unutmayın. Bidi bidi bidi.
Türbülans diyorlar ona.
Ay görüşürüz.
He?
Bidi bidi.
Ona türbülans diyorlar.
Ay yerim ben size.
Endonezya.